Matematiksel denklem olarak şimdi şeyler çözüldü gibi. Daha böyle kağıt üzerinde netleşiyor gibi.
Herkesin adayı belli oldu.
Herkesin yeri yurdu <laughs> belli oldu. Herkesin adayı belli oldu. Şimdi iş böyle şeye kaldı. Yarışa kaldı.
Hı hı.
Artık hani partiler şey yapacak, adaylar kendilerini seçmenlere anlatacaklar. Jüri karşısına çıkacaklar. Jüride, yani seçmen jüri kararını verecek, oylamasını yapacak. Yeniden Refah merak konusuydu.
Hı hı.
Ben Yeniden Refah Partisi ile Erdoğan'ın bir şekilde böyle
Uzlaşacağını.
uzlaşacağına inanıyordum.
20 Şubat'ta var hala. Ama bu saatten sonra artık olmaz herhalde.
Ama ben Yeniden Refah Partisi'nde mesela Mehmet Altınöz'le konuştum cumartesi günü.
Hı, konuştun tekrar.
Evet, pardon, cuma günü, çok özür diliyorum.
Hı.
Cuma günü.
Hı.
Sabah cuma günü görüştüm. Dedim ki yarın adayınızı açıklayacaksınız. Öyle görünüyor ama hala akşama kadar zaman var. <laughs> Bir türlü böyle, evet, kimse, o da öyle söyledi Mehmet Altınöz'e.
Bir türlü <laughs> kimse ikna olmuyor değil mi?
Dedim ki peki dedim, adayınızı açıklasanız bile dedim 20 Şubat'a çok var.
Hı.
Geri çeker misiniz?
Hı hı.
O da dedi ki Mehmet Altınöz, artık adaylarımızı açıkladıktan sonra biz geri adım atmayız dedi.
Evet. Evet. Yani bir Mehmet Altınöz'ün adı açıklanmasaydı belki daha şey olabilirdi ama en tepe iki isimden biri partinin adaylığını açıklayınca herhalde yani daha başka birisi olsaydı belki onun adı çekmek kolay olabilirdi ama Mehmet Altınöz en önemli iki isimden biri Fatih Erbakan'la beraber o partinin.
Ama dedim siyaset... Hı hı. Evet.
Artık o aday olunca evet, o da öyle, o da önemli.
Ankara'da da Suat Kılıç'ı açıkladılar. O da önemli bir isim.
Hmm.
İzmir adayını ben tanımıyorum. Yani ismen bildiğim birisi değil.
Hmm. Ben de bilmiyorum.
Fakat yine de böyle hani siyaset 20 Şubat'a kadar gerçi hani adayımız açıkladıktan sonra geri çekilmeyiz şeyi oldu. Demek ki çok şey istendi ya da ilgi, yani onları mutlu edecek bir şey verilmedi.
Ya da hiçbir şey verilmedi. Hmm.
Seçimlere böyle giriliyor. Buradaki şey, temel şey şu olabilir. Şimdi mesela Ankara'da Mansur Yavaş'la Turgut Altınok arasındaki oy farkı çok yüksek anketlerde.
Öyle mi? Mansur Yavaş önde.
Evet. Mansur Yavaş %14, 14 puan fark var arada.
Hmm.
Yani o fark çok böyle kapanacak gibi gözükmüyor. Ama İstanbul'da DEM Partisi aday çıkartmamış olsaydı bile aradaki fark 4 puan, 5 puan, yani o civarlarda.
İmamoğlu önde.
4,5 İmamoğlu önde. Bu 4 puan da çok böyle hani yeniden Refah Partisi denklemde yok. Buna rağmen 4,5 puan da kapanır diye düşünmüş olabilir Erdoğan.
Hı hı. Hı.
Yani Ankara defterini kapatmış olabilirler ama İstanbul'da 4 ilçeyi çünkü kendisinden vermiş olacaktı. Yani kendi ilçelerinden Bayrampaşa, işte Sultanbeyli
Evet, öyle yerler istiyorlardı.
öyle yerleri istiyorlardı. AK Parti'nin çok güçlü olduğu yerleri istiyorlardı. Böyledir herhalde. Sen ne düşünüyorsun?
Yani İstanbul'da DEM Partisi'nin adayı Meral Danış Beştaş aslında.
Hı hı. Yeniden Refah'ın anlaşmaması konusunda ne düşünüyorsun?
Hayır. Hayır, yeni de yani ikisini beraber hani şey yaparsak yani Yeniden Refah bence kendi siyaseti açısından yanlış bir adım attı İstanbul'da.
Derim ben. Neden?
Çünkü Yeniden Refah Partisi şöyle bir oy alıyor. Yani esas yükselişini Cumhur İttifakı içerisinde yer almış, Erdoğan'a destek vermiş, ona zorluk çıkarmamış, böyle hassasiyetleri olan, yani diğer şer ittifaka karşı reisin yanında durmuş, işte muhafazakar, milliyetçi, Müslüman insanların yanında durmuş Erbakan'ın oğlu.
Kaldığında. Evet.
Milli Görüş Hareketi zaten işte Yeniden Refah, Refah Partisi en yani Milli Görüş'ün en iyi partisi aslında Refah Partisi, yani en çok oy alan partisi, iktidara gelmiş partisi.
Evet.
Onun logosu çok tanıdık, her şeyle çok tanıdık, güvenilir. İşte Müslüman insanlar. Aynı zamanda reise de problem çıkarmıyorlar ama doğruları da söylüyorlar. AK Parti çünkü yanlışları yapan AK Parti, yanlışları yapan Erdoğan etrafındaki danışmanlar, yanlışları yapanlar başka insanlar. <laughs> Yeniden Refah Partisi bu tarz bir muhalefeti, yani Erdoğan'a dokunmuyorlar bunlar, Erdoğan destek veriyorlar gerektiği zaman ama gerçekleri de söylüyorlar ki çok sorunlar da var zaten, ekonomide kötü, yolsuzluklar var. Bu tepki oylarını alıyordu. Şimdi İstanbul seçimi bu seçimin her şeyi değil mi? Yani bu seçimin kalbi İstanbul seçimi olacak.
Evet.
Çünkü burada genel seçimi ilgilendiren bir seçim gibi olacak bu seçim. Yani 14 Mayıs'tan sonra muhalefetin bir varlık yokluk mücadelesi gibi olacak.
Evet.
İktidar daha önce de kaybetmişti. İşte bir kere daha kaybedecek mi yoksa kazanacak mı? Kritik bir seçim yani Erdoğan gözünde bu seçimde. Ama bu seçimde Yeniden Refah Partisi reisin yanında durmuyor.
Evet.
Hatta kampanyasında belki bu fark daha da açılacak. Bu diğer şehirlerde özellikle AK Parti'den ayrılan AK Parti'nin aday yapmadığı, işte AK Partili belediye başkanı ama aday yapılmıyor. AK Parti biz burada ağırladık mesela Bursa İl Başkanı mesela AK Parti eski Bursa İl Başkanı Yeniden Refah'ın adayı oldu. Bu tarz adaylara AK Parti seçmenlerinin elinin gitmesini biraz zorlaştırabilir. Çünkü onlar da muhalefet cephesine geçtiler. Bunlar da reisin karşısındalar. Tabii bunu nasıl siyaset yapacaklarıyla ilgili. Yani İstanbul'da böyle daha ılımlı bir muhalefet yapabilirler. Yani Murat Kurum'la uğraşmayabilirler. Fakat hani günün sonunda AK Parti'den oy çalacakları için, yani esas olarak AK Parti'ye gidecek oyların bir kısmını alacakları düşünüldüğü için şey olabilir. Diğer şehirlerde Yeniden Refah'ın senin söylediğin helal sertifikasına zarar verebilir. Hani bunların ürünlerinde de mi acaba başka maddeler kullanıldı <laughs> hissine neden olabilir.
Evet, şimdi sertifikayı. <laughs> Evet. Şimdi helal sertifika derken aslında orada o işte hani bir çember var ya, millilik ve yerlilik, AK Parti ve MHP'nin belirlediği, çizdiği o akreditasyonun içerisinde, yani o sertifikayı ya seçime girme akreditasyonunu İstanbul, Ankara, İzmir'de yeniden Refah almış olacaktı. Diğer senin söylediğin diğer yerlerde de şey olacaktı. Oyları alacaklardı. Oralarda aday çıkar ya da seçim kazanma ihtimalleri çok daha yüksek olabilecekti. Ama şimdi buna öyle görünüyor ki görünürde ama zarar vermiş gibiler.
Belki de AK Parti Erdoğan da böyle düşünmüştür.
Belki de ama tam tersi olacak.
Yani bu helal sertifikasının yeniden Refah'a yükselttiğini, başka şehirlerde tehlikeli hale geldiğini, o yüzden de araya bir mesafe koyulması gerektiğini düşünmüş olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Bir o, bir de işte aradaki puanın 4 puan fark olması, yani Ankara gibi çok yüksek olmaması, aranın makasın açık olmaması da Erdoğan'a, yani niye vereyim ben 3 ilçeyi kendimden?
Bir de DEM Parti'nin aday çıkarması belli rahatlatmış olabilir.
Evet, evet, evet. Şimdi DEM Partisi de aday çıkarttı. Bu durumda öyle ya da böyle seçimi alma şeyi elini rahatlatmış olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi mesela hani geçen çarşamba akşamı Ali Babacan'la bir işte karar yazarları hep beraber yemek yedik birlikte.
Hı hı.
Orada hani bir şey anlattı Ali Babacan. Dedi ki işte seçim Anadolu'yu dolaşıyorum ve şimdi dedi yürüyemiyorum. Hani şikayetler, şeyler, rahatsızlıklar artık tavan yapmış durumda. Orada şeyi sormuştuk Ali Babacan'a. Yani bu şikayetler şeyde de vardı, hani 14 Mayıs seçimi öncesinde de bu rahatsızlık yok muydu? O da hayır, şimdi dozu daha artmış durumda. Bunun sebebi ne? Ekonomi, Mehmet Şimşek'in ekonominin başına gelmesine rağmen Ekonomi düzelmiyor. Enflasyon hala kötü. Yani insanların alım gücü az. %80'lere varan bir enflasyon oranı var. Geçen gün mesela Mahfi Eğilmez bir ekonomi terimi kullandı. Ne söylediğine bakılmadı. Sosyal medyada bayağı böyle trend topik oldu Mahfi Eğilmez ve bunun üzerine Mahfi Hoca dedi ki ya yıllardır ekonomi, enflasyon, faiz yazıyorum. Hiçbir yazım, normalde de hani ekonomi yazıları çok fazla böyle hani okuru olmaz, şeyi olmaz. Bu yazım dedi kullandığım terim üzerinden işte paylaşım rekorları kırıyor. Şimdi orada iki böyle şey terim kullanmıştı. Çok yani iktisadi bir terim tabii ki. Skenflasyon diye bir terim kullandı. Bu da şöyle, hani gidiyorsun işte bir şey ekmek, tereyağından örnek veriyordu, yazısını ben okudum. Diyor ki hani bir kiloluk tereyağı normal üreticiden aldı işte gelinceye kadar bunu atıyorum 400 liraya satması gerekiyor. Normal fiyatı bu. 400 liraya sattığı zaman enflasyon oranına yansıyor. Fakat bunu satıcı 400 liradan satamıyor. Çünkü bu sefer de elinde kalıyor. Bunu 300 liradan satabilmek için 200 gram içerisine kötü bir margarin yağı karıştırıyor. Öyle olunca fiyatı aşağı çekiyor. 300 liradan satıyor. Ama tereyağı yiyen kişi, alan kişi ve hani yiyen kişi gerçek bir tereyağı yememiş oluyor. Şimdi bu tür durumlar, yani Türkiye böyle bir süreçten de geçiyor Yıldıray. Artık hani büyük şehirler değil, Anadolu'da da alım gücü azalmaya başladı. Hissetmeye başladı. İşte depremin maliyeti ekonomiye yansımaya başladı. Bir de genel seçimle yerel seçim arasında bir farklılık var. Genel seçimlerde seçmen daha ideolojik davranabiliyor, kimlik siyaseti onu etkiliyor ama yerel seçimde diyor ki ya ben burada bir fatura keseyim diyebiliyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yeniden Refah'ın, hani Erdoğan'ın bu hesabı tutmayabilir. Yeniden Refah da toplumdaki bu şikayetleri gördüğü için birazcık daha böyle ağırdan almış olabilir.
Olabilir.
Evet.
Bir kumar oynuyorlar biraz da bakalım nasıl olacak.
Evet.
Bu seçimde ama bir faktör daha var bence. <clears throat> Şimdi bak seçime bir aydan daha fazla var. Tabii 1,5 ay var. Ama adaylar belli. Ama bir seçim havası yok. Yani çünkü birazcık seçmen siyaset ve seçim yorgunu hala.
Hı hı. Evet.
Yani bundan 8 ay önce çok büyük bir seçim oldu.
Evet.
Çok büyük bir hararetle girildi ve özellikle orada bir deşarj oldu zaten. Hem iktidar taraftarları hem de muhalefet taraftarları. O yüzden bu seçimde Şimdi yani konuşmak için biraz erken ama en azından sokaktaki duruma bakıldığında katılım oranları çok düşük kalabilir. Yani
Küskün seçmen.
beklenenin altında kalabilir. Türkiye'de genelde seçim insanlar oy vermeyi çok severler. Yani dünyanın ortalamasının çok üstünde ama bu seçim diğer hararetli seçimin üzerine geldiği için <clears throat> bir yerel seçim olduğu için öyle bir şey de yaşanabilir, durum da yaşanabilir.
Evet.
Küskün seçmenler olabilir. Muhalefet cephesinde hala küskün olan seçmenler olabilir. Yani
Çünkü CHP o değişim şeyini çok yansıtamadı. Yani bir sinerji.
CHP çok kavga eden parti görünüyor.
Bir de kendi iç kavgası.
Yani birbirine düşmüş parti olarak görünüyor.
Evet, o sakinlik gitti CHP içerisinde.
O heyecanı yaratamıyor. Yani yine de tek enerjisi AK Parti'ye buraları vermemek enerjisi olabilir ama bu her yerde geçerli değil. Yani bir sürü yerde böyle bir şey gündem yok. Ve çok bence